Alanya'da alkollü olduğu iddia edilen sürücünün arkadan çarptığı motosiklette bulunan karı koca ağır yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Antalya-Alanya D400 Karayolu Avsallar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre pazardan alışveriş yaptıktan sonra eşi Emine Sağlam'la birlikte evine giden Yakup Sağlam idaresindeki 07 NPZ 51 plakalı motosiklete aynı istikamette seyir halinde olan Alparslan S idaresindeki 07 L 0940 plakalı otomobil çarptı. Kazada motosiklette bulunan Yakup Sağlam'la eşi Emine Sağlam ağır yaralandı. İki yaralı olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Arkası çarptı motora. Sonra tekrar şuraya girdi araç işte. Yani makas attı orada bir. Makas atınca arkası bu arabaya çarptı.
Otomobil sürücüsü Alparslan S. polis tarafından gözaltına alınırken 302 promil alkollü çıktığı bildirildi. Görgü tanıkları otomobilin makas atarak yolda ilerlerken önce önünde seyreden motosiklete ardından da bariyerlere çarptığını söyledi.
Ben sağ şeritte ilerlerken motor normal ortada kendi şeridinde ilerliyordu. Araç makas atarak giderken araçın arkası motora vurdu. Araca motora vurmanın etkisiyle bariyerlere buraya çıktı. Hemen tabii sağa çektik aracımızı. Polisi aradık. 112'yi aradık. Hemen olay yerine intikal ettiler. Yani olay bu şekilde gerçekleşti.